Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim ama sınava da çok az kaldı.
Evet.
Deneme mi çözsek hocam?
Deneme çözeceğiz bugün.
Süper. Hocam o zaman sizdeyiz.
Hadi başlayalım. Which of the following can be Mark's question? Hangisi Mark'ın sorusu olabilir? Mark bir soru sormuş. Arkadaşları cevaplıyor.
Evet hocam.
Ne demiş Diana? Yes, I am. I am having a slumber party with Judy and Hannah tomorrow.
Hocam benim diyor, evet diyor. Ee, pijama partisi varmış hocam yarın.
Yarın arkadaşlarıyla birlikte. Peki Megan ne diyor? No, not at all. Why? Yo, hayır, hani bir şey yok. Neden?
Neden diyor.
Diyor hani. Kate ne diyor? Yes, I am. I have an exam on Tuesday. I must study.
Evet benim diyor hocam. Ee, Salı günü sınavı varmış ee, ve çalışması gerekiyor.
Hı hı. Çalışmam gerekiyor. Peki bu cevapları alması için Mark nasıl bir soru sormuş olabilir? Şimdi A'ya bakıyorum. Are you busy tomorrow evening?
Yarın akşam meşgul müsün diyor.
Evet, yani müsait misin, meşgul müsün diyor. Diana ne diyor buna?
Ee, bakalım.
Evet, meşgulüm.
Evet diyor hocam.
Evet, çünkü arkadaşlarıyla slumber partisi varmış.
Slumber partisi var.
Megan ne diyor? Hayır, neden soruyorsun diyor. Kate ne diyor? Evet, sınavım var diyor, değil mi? Bu olabilir mi?
Olabilir.
A olabilir. A'ya bir tik attım. Bakıyorum diğerlerinde. B. Would you like anything to drink?
İçmek ister misin bir şeyler diyor.
Bir şey içmek ister misin? Bu, bu olmaz değil mi?
Bence olmaz hocam. Evet.
Peki C'ye bakıyorum. What do you like doing with your friends?
Arkadaşlarına ne yapmayı seversin diyor. Bence bu da olmuyor hocam.
Çünkü bunun cevabı yes ve no olmaz değil mi? Evet, hayır demem.
Olmaz.
Direkt bir şey söylemem gerekiyor. D'de what time are we meeting?
Zaman sormuş hocam. Burada hepsinde yok öyle bir şey.
Hı hı. Ne zaman buluşuyoruz diyor. Bu da olmaz. Cevabım Adana. Evet. Which of the following Mickey can say? Hangisini söylemiş olabilir diyor tabloya göre.
Olabilir diyor.
Bakalım neler söylemiş. Have you ever been abroad? Ne demek?
Hiç diyor yurt dışına çıktın mı diyor.
Çıktım mı? O ne diyor? Evet. İtalya, Fransa'ya gitmiş değil mi?
Evet hocam.
Have you ever visited a museum?
Müze ziyaret ettin mi diyor.
Etmiş mi?
Louvre Müzesi mi?
Evet. Louvre'a gitmiş. Have you ridden a horse?
At sürdüm bindin mi diyor hocam ata.
Hı.
Yok diyor.
Yok, ona tik atmamış. Have you done an extreme sport on holiday?
Herhangi bir ekstrem spor yaptın mı diyor tatilde.
Hı hı. Evet.
Skydiving yapmış hocam.
Skydiving yapmış değil mi? Şimdi bu tabloya göre hangisini söylemiş olabilir? A'ya bakıyorum. I haven't jumped out of a plane. Uçaktan aşağıya atlamadım diyor ama skydiving yapmış değil mi?
Yapmış.
Dolayısıyla bu olmaz.
Olmaz.
B'ye bakıyorum. I haven't visited the Louvre Museum.
Ama ziyaret etmiş hocam. Olmaz bu.
Gitmiş. Bu da değil. Peki C'ye bakıyorum. I have ridden a horse.
Ama bu binmemiş hocam.
Ata binmemiş değil mi? Orada tik atmamış. Evet, bu da yanlış bir seçenek. Ben doğruyu arıyorum. I have been to France and Italy.
Heh, bu olur hocam işte.
Hı, Fransa'ya da İtalya'da gittim.
Gitmiş zaten.
Dolayısıyla cevabım Denizli. Bakalım. Which of the following is a suitable visual for the news on this paper above?
Hangisi diyor hocam? Ne yapayım?
Uygun.
Uygundur diyor.
Görsel. Evet. Researchers found some new fossils and they are working on them in the labs.
Hocam bazı fosiller bulmuşlar araştırmacılar.
Hı hı.
Onun üzerine çalışıyorlar.
Evet, laboratuvarda çalışıyorlar. Peki bu hangi görsele refer ediyor?
Hocam bakalım A'da uzay mekiği vesaire var, olmaz.
Olmaz.
B'de mutfaktalar, yine olmuyor.
Mutfaktalar.
Ama C olur hocam.
Değil mi? C olur orada.
Kemikler var.
Kemikler var ve bir laboratuvardalar. Cevabım Ceyhan. Peki, the text is mainly about.
Metin ne ile ilgili diyor.
Ne hakkında?
Bir bakalım seçenekler. A. Kitchen tools, mutfak malzemeleri, araç gereç. Ways of cooking, pişirme yöntemleri.
Pişirme yöntemleri.
Ingredients, malzemeler.
E, tar- şey malzemeler.
Traditional dishes, geleneksel yemekler.
E, geleneksel yemekler.
Bakıyorum. You need one liter of milk, one cup of oil and one cup of sugar to make a cake.
Hocam kek yapmak için e, bir tarif veriyor aslında bize.
Hı hı. Evet, bir litre süt.
Ondan sonra bir kap diyor hocam. Bir bardak yağ.
Fincan ya, evet. Aha.
Bir fincan yağ. Aynen hocam. Sonra şeker.
Yine şeker lazım. Also you need one tablespoon of baking powder, one tablespoon of vanilla, two eggs and two cups of flour. You can add some apples, mangoes and or carrots too. Ne kadar zengin bir kek, değil mi?
İnanılmaz.
<laughs> Şimdi burada peki nelerden bahsetmiş bana?
Evet hocam. Hocam kitchen tools mesela yok burada.
Değil mi? Malzeme, yani araç gereç anlamında.
Yani fırın vesaire demiyor bize.
Hı.
E, Ways of cooking. Pişirme yöntemi hocam diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Pişirme yöntemi diyemeyiz, değil mi? Hani burada hani şöyle kızart, şunu haşlarsın, bunu yaparsın, bunlardan bahsetmiyor ama malzemelerden bahsetmiş mi?
Diyemeyiz hocam. Da demiyor bize. Yüzde yüz.
Değil mi? Direkt malzeme veriyor. Yani süt lazım, kabartma tozu lazım, vanilya lazım, işte yumurta lazım gibi. Dolayısıyla cevabı Ceyhan. How many people are there in Science App Group after this conversation?
Bu konuş kaç kişi diyor hocam? Science App Group'taymış.
Evet, grubuna artık katılacak bu konuşmadan sonra bakacağız, sayacağız şimdi.
Katılacaklar bu konuşmadan sonra.
Ne diyormuş Walter? Celine, Gina and I started a new WhatsApp group to talk about the science project. The group's name is Science App Group. Would you like to join?
Hocam Walter kurmuş Selin'le Gina ile beraber bu grubu, WhatsApp grubunu ee, ve katılmak ister misin diye soruyor.
Sizler de katılmak ister misiniz diyor. Hali hazırda zaten üç kişi var grupta, değil mi?
Var.
Tamam. Peki bakıyoruz. Zack ne diyor? No thanks.
İstemem diyor.
İstemem. Betty ne diyor? I'm sorry but I can't. My internet is broken.
Betty de bahanelerde hocam.
Bahane üretmiş, internet sıkıntılı.
İnternetim sıkıntılı diyor.
Mary ne diyor? That sounds great.
Olur diyor hocam, müthiş diyor. Kulağa iyi geliyor diyor.
Hı hı. Peki grupta kaç kişi oldu?
Dört oldu hocam.
dört oldu. bir, iki, üç, dört. Evet, cevabı Bursa. Which of the following should change places to make a meaningful dialogue?
Hangilerini değiştirirsek anlamlı bir diyalog mu oluyor hocam?
Evet, aynen öyle. Şimdi bakıyoruz. Mia aramış. Hello, this is Mia calling. Is Marlo in?
Merhaba ben Mia diyor. Marlo orada mı diyor.
Evet, Marlo. Peki e, babası ne diyor Marlo'nun? Hang on a minute, I will get him.
Bir dakika bekleyin, veriyorum hemen diyor.
Veriyorum diyor. Peki sonra ne demiş Mia? Hi Marlo, I have two tickets for the rock concert tomorrow. Would you like to come?
Bileti varmış rock konserine iki tane. Gelmek ister misin diyor.
Gelmek ister misin? Sonra Marlo diyor. Marlo speaking.
Ben konuşuyorum diyor.
Yani tamam, ben Marlo gibi.
Marlo'cum konuşsana. Evet.
Evet, sonra Marlo diyor. It sounds good.
Ha evet. Beğenmiş o gelir evet.
Kulağa hoş geliyor. Güzel fikir. Aynen.
Gider o.
Şimdi burada bir şeyler bir olmadı değil mi diyalogta?
Hocam evet biraz saçma oldu.
Saçma olmuş değil mi? Hangisi yer değiştirmeli sence?
Bence Mia ile Mario, hani Mario speaking başa gelmeli. Babadan sonraya gelmeli hocam.
Süper. Çünkü ne diyor babası zaten, bir dakika veriyorum bekle.
Aynen o.
Sonra da Marlo.
Yani yani hocam üçgenli yuvarlak değil mi? Daire de yer değiştirecek.
Aynen öyle. Üçgenle daire yer değiştirecek. Yani cevabım Bursa.
Which of the following doesn't complete the sentence according to graph?
Hangisi tamamlamıyor hocam?
Tamamdır, grafiğe göre.
Olmuyor.
Grafik neymiş? Mike wants to try a new sport on holiday. He looks at the graph below and decides to try motor racing.
Diyor.
Diyor. Ne diyor? Mark?
Hocam motor yarışına göre e, bakıyor diğer sporlara. Çünkü yeni bir spor denemek istiyor.
Evet, motor racing deneyecekmiş. Şimdi burada ne var? Grafik neyle alakalı? Danger of levels of different sports.
Ha, tehlikeli seviyeleri.
Farklı sporların tehlike seviyeleri, değil mi? Neymiş? Mesela rafting var. Cave, caving neydi?
Kayak değil.
Ah, mağaracılık.
Mağaracılık.
Ha ha mağara. Scuba diving, tüplü dalış ve motor racing de araba yarışı. Şimdi bakalım. Mike would rather go motor racing. Neyi seçmiş? Motor yarışlarını seçmiş. Because, çünkü neden? He likes taking risk.
Kesinlikle hocam, çünkü en tehlikelisi.
Evet, en tehlikelisi onu seçmiş. Dolayısıyla risk almayı seviyor. Bu doğru bir cümle. Ben yanlış olanı arıyorum. B'ye bakıyorum. He is an adrenaline seeker.
Adrenalin bağımlısı diyor ki öyle hocam.
Evet.
Bakıyoruz en e, heyecanlı ve riskli olanı seçmiş.
Öyle. Değil mi? En tehlikelisini seçtiği için bu da doğru. Peki, it is safer than the other sports.
Tam tersi hocam, hiç güvenli değil diğerlerine göre.
Değil mi? Diğerlerine göre güvenli değil. Peki D'ye bakıyorum. It is more dangerous than the others.
Kesinlikle doğru. E, diğerlerine göre daha tehlikeli diyor.
Daha tehlikeli diyor.
Doğru.
Evet, dolayısıyla cevabı Ceyhan.
Ceyhan.
Evet, which of the following is odd for the game?
O ne demek hocam?
Hangi odd farklı demek. Hangisi farklıdır diyor.
Fark.
Neymiş bu? Camping equipment, yani kamp ekipmanları.
Ekipmanlar.
Tamam mı? Bakacağım seçeneklerden hangisi buna dahil değil. A. Tent. Tent ne demekti?
Çadır hocam.
Çadır. Bu bir kamp ekipmanı, değil mi?
Kesinlikle.
Bu doğru. Peki ben farklı olanı buluyorum. B'ye baktım. B. Compass.
O ne demek hocam?
Pusula.
Olur.
Değil mi? Lazım olabilir. Peki C'ye bakıyorum. Sleeping bag.
Bu da olur hocam. Uyku tulumu.
Bu da lazım. Peki.
Beatbox.
Beatbox.
Acun abi beatbox yapmaya geldim.
Belçika'dan geliyorum. Ben size beatbox yapacağım.
Değil mi? Evet, bu şey, bu olmaz.
Olmaz hocam.
Bu ağzından tuhaf sesler çıkardıkları bir şeydi bu, değil mi?
Evet hocam.
Cevabım Denizli. Which of the following can replace with the underlined word in the sentence?
Hangisi yer değiştirebilir diyor hocam altı çizili yerle.
Evet. Ha, ha, bakıyorum cümleye. I am responsible for doing the laundry.
Hocam onun sorumluluğu çamaşırları e, yıkamak.
Yıkamak. Evet. Ha. To be responsible for bir şeyden sorumlu olmak demekti. Değil mi?
Evet.
Bundan sonra verb ing gelirdi veya isim gelirdi. Şimdi hangisi gelebilir? A seçeneği in charge of. Ne demekti?
Ne demekti hocam?
Bu da sorumlu olmak, yükümlü olmak demek.
In charge of.
Evet. I am in charge of doing the laundry. Ben derim. Değil mi? To be responsible for eşittir to be in charge of.
Dersiniz hocam.
Aynı. Şimdi diğerlerinin de anlamlarına bakacağız. Necessary to ne demekti?
Bence bu, bu da olur hocam.
I am necessary to doing diye bir şey yok.
Yok hocam.
Necessary gerekli. Burada e, gramere de dikkat ediyorsun. Zaten olmaz oraya da. Necessary to olmaz. C. Must. Must ne demekti?
Olur hocam bu. Yani zorunlu.
I am must doing diyebilir miyim?
I am must doing diyemem hocam.
Değil mi? I must do olur zaten.
I must diyebilirim.
Eğer bir şey söyleyeceksem de. Have to ne demekti? Bu da bir şeyden sorumlu olmak, yapmam gereken bir şeydi ama I have to do olması lazım.
Sorumlu olmak. I am değil değil mi hocam?
Hayır, I am değil. Dolayısıyla cevabım Adana.
Adana'ymış.
Which of the following pictures show the natural disaster in news?
Hangisi diyor hocam?
Hı hı.
Bahsettiği olayı gösteriyor.
Evet, hangisinden bahsediyor? Bakalım neymiş?
Hangi felaket?
Evet. A natural disaster happened on the White Mountain yesterday.
Dün Beyaz Dağ'ın orada hocam, White Mountain, bir tane felaket meydana gelmiş.
Dün felaket olmuş. Authorities evacuated the area, but the avalanche killed at least three people and injured about ten skiers. Evacuate, boşaltmak. Alanı boşaltmışlar.
Ha hocam alanı boşaltmışlar ama diyor avalanche neydi?
Hı hı. Avalanche neydi? Çığ.
Şey çığ hocam.
Hı hı.
üç kişiyi öl- ölümüne sebep olmuş çığ ve diyor hocam on kişi de dağcı, skiers dağcı mı hocam?
Kayakçı.
Kayakçıyı hocam yaralamış.
Yaralamış. Değil mi? It also caused more than three million dollars worth of damage.
Hocam aynı zamanda diyor üç milyon dolardan fazla zarar var diyor.
Hı hı. Zarar da var. The local officials said that there were six missing heliskiers too.
Yerel çalışanlar diyormuş ki hocam, yetkililer altı kişi daha kayıpmış hocam.
Yetkililer de. Evet, heliskiers nedir?
Nedir hocam?
Burada helikopterle kayakçıları alıp dağın tepesine götürüyorlar. Onlar da o zirveden aşağıya kayıyor.
Çok güzel.
They also declared that the risk of another avalanche in the region was too high.
Aynı zamanda hocam başka bir tehlikenin daha
Evet, yani riskli. Böyle bir ihtimal var diyor.
riski diyor. Hala.
Peki bu hangi görseldir?
Hocam şimdi kayak var.
Hı hı.
Hep onlardan bahsediyoruz. Yani A olur.
A.
Çünkü çığ tehlikesi var.
Çığ. Avalanche nedir? Zaten çığdır. Bu da A'yı refer eder.
Hocam bitirdik mi?
Evet, bitirdik.
Süper. Arkadaşlar yorumlara kaç sorunuz kaç yanlışınız var yazmayı unutmayın. Bu soruları videonun başına dediğim gibi bizim onlu mini L G S deneme kitabımızdan çözdük. Daha da fazla soru çözmek isterseniz bence kesinlikle L G S'den önce bir kendinizi deneyin derim. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.